Tren lokomotifi gibidir. Yani bir aile. Abi başı çeker, kardeşlerden de devam eder. Depremde ailem de oradaydı. Tabii depremin şiddeti ve etkisiyle can havliyle dışarıya koştular. Amca çocukları, babamın amcasının çocuklarından üç aile aynı apartmanda çocuklarla beraber yaklaşık on iki on üç kişi şehit oldu. Hızlı yaşamak değil. Amaç hani Müslümanca yaşamak. Hani diyorlar ya, bildiğimin alimi, bilmediğimin talibiyim. Biz bildiğimin bizim alim olup insanlara bir şey vermeye, onlara bir şey katmaya gayret gösterme çabasındayım. Hasen var, bir ahsen var. Hasen güzel, ahsen daha güzel. Tüm diğer günleri hasen diyelim, cuma günü de ahsen diyelim. Daha güzel. Ben Ahmet Kurt, İslahiye Gaziantep'liyim. Mersin'de yaşıyorum. Gümrük müşavir yardımcısıyım. Evli iki çocuk babasıyım. Bir kızım, bir oğlum var. Anne baba İslahiye'de yaşıyor. Biz Mersin'deyiz. Eşimle beraber Mersin'de yaşıyoruz. Babam emekli, işçi S S K emeklisi. Şu an çalışıyor. Hazır beton firmasında. Orada devam ediyor işte işlerine. Emekli olmasına karşın çalışıyor. Malum hayat şartları. Gaziantep Üniversitesi Kilis Meslek Yüksekokulu Gümrük İşletme Bölümünü bitirdim. iki bin sekiz yılında mezun oldum. Mezun olduktan sonra Mersin'e yerleştim. Kendi bölümümde işimi takip ettim. Şimdi de gümrük müşavir yardımcısı olarak hayatıma devam ediyorum. Gümrük idarelerinde gümrük işlemlerini takip ettim. Ekseri Gümrük, Mersin Gümrük Müdürlüğü'nde çalıştım. Orada gümrük işlemlerini takip ettim firmaların. on dört yıldan beri gümrük müşavir yardımcısıyım. Gümrük müşavirlik şirketleri, gümrük idarelerinde firmalar, ithalat ve ihracat yapan firmaların adına gümrük idarelerinde gümrük iş takibi yapar. Onların adına Serbest dolaşma giriş beyannamesi, antrevot beyannamesi ve ihracat beyannamesi veya diğer işlemleri gümrük idarelerinde firmalar adına iş takip edip sonuçlandırır. Kendisine dolaylı temsil diye bir vekalet verilir. Firmalar bunu verir. Dolaylı temsil vekaletnamesiyle gümrük idarelerinde ithalat ve ihracat yapan firmaların gümrük işlemlerini takip edilir, sonuçlandırır. Gümrük müşavirlerine bu izin belgesi ise sınav sistemi ile bakanlık tarafından, bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımız tarafından verilir kendilerine bu belge. Bizim genelde İslahiyeliler gümrükçüdür. Anladın mı? İslahiyeler genelde gümrükçüdür. İşte şu gümrükçü, babam zamanıdır şu gümrükçü. Bizde de öyle bir, öyle bir algı oluşmuş. Gümrükçü hani işi kolay, kazancı yüksek gibisinden. Biz de o mesleği seçtik. Hani bilinçli mi seçtin desen, bilinçli seçmedim. Ee, bizde o zaman şey vardı, geçişler vardı. Gümrük işletme bölümü, muhasebe, diğer işte bölümler. Ben de gümrük işletmeyi seçtim. Daha iyi olur diye düşündüm. İyi oldu çok şükür. Biz her ne kadar e, gümrük müşavir yardımcısı olsak da beş, e, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre yaptığı, bize yaptırımlar da uygulanıyor işte. Cezadır, uyarmadır, kınamadır. O şekilde bizim de cezalarımız var yani. Bir devlet memuru gibi. Onun için işimize titizlikle sarılıyoruz. Titizlikle yapıyoruz işlemlerimizi. Çok dikkat gereken bir meslek bu. Bir harf hatası veya bir rakam hatası dahi, bir virgül hatası dahi yapmamanız gerekiyor. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Aksi takdirde öngöremeyeceğiniz cezalarla karşılaşabilirsiniz. Gümrükte de cezalar yüksek. Ondan dolayı çok dikkat gerektiren bir meslek. Stresli meslek. Dört kardeşiz. Üç erkek, bir kız. İslahiye Gaziantep ilçesinde büyüdük. O şey, o zamanlar muhafazakar bir ailedeniz biz. Hani çok siyasiyle ilgi alakamız yok. Hani dini de çok bir şeyimiz yoktu ama en azından hani dedem dedemden biz ilham alaraktan bu şekilde dini eğitim, dini sevmeye başladık. İşte normal herkesin bildiği gibi Kardeşler arasında normal bir şekilde hayatımızı devam ettiriyorduk. Ee, tabii silsile silsiledir kardeşler arasında. Büyük tren lokomotifi gibidir. Yani bir aile. Abi başı çeker, geri devam eder. Kardeşlerden de devam eder. Biz kendimce o rolü oynamak istedim. Rolü olmak istedim kendimde. Hani abi bir abi olayım, baba, abi baba gibi. En azından onlara da yol göstereyim. Bir küçük kardeşim vardı. Gümüşhane Üniversitesi Ormancılık bölümünü kazanmıştı. Ee, ona yardımcı oldum. Daha sonra işte götürdük, kayıt yaptırdık üniversiteye. O okumadı, o şekilde kaldı. Ee, şu an devam ediyor, hayatını devam ediyor da. Diğer kardeşim aynı o şekilde ona da yol gösterme açısından faydalı olmaya çalıştım. Çok şükür o da şu anda memur olarak çalışıyor. Diğer kız kardeşim de zaten en üçüncü kardeşimden on beş yıl sonra meydana, dünyaya geldi. O da on üç yaşında küçük kardeşimiz. O da, o da evde yalnız annemle babamla oturuyor işte. O şekilde onlar hayatını idame ettiriyor. Biliyorsunuz orada deprem bölgesi. Depremde, bu Şubat ayında olan depremde İslahiye'yi de vurdu. Akrabalarımızdan birçok can alındı. Amca çocukları, babamın amcasının çocuklarından üç aile aynı apartmanda çocuklarla beraber yaklaşık on iki on üç kişi şehit oldu. Allah rahmet eylesin onlara da. Mekanları cennet olsun. Aileleri kalmadı. Ailecek gittiler. Mekanları cennet olsun. Biz inanıyoruz ki onlar şehitler. Allah onların günahlarını varsa affetsin. Günahlarını tebdil eylesin. Yani günahlarını affeylesin. İnanıyoruz şehitler yani masumane. Zor bir durum. Allah-u Teala'nın takdiri de bu, bu şekildeymiş. Ne yapalım? Depremde ailem de oradaydı. Tabi depremin şiddeti ve etkisiyle can havliyle dışarıya koştular. Kaçtılar diyeyim tabiri caizse. Küçük kız kardeşim, annem ve babam üçü beraber yaşıyorlar. Yani e, biz de hissettik. Ben hissetmedim. Eşim hissetti, beni uyandırdı. Tabi biz hemen o arada ben koştum dışarıya balkona, ezan okudum. Hatta o kadar şiddetli okumuşum ki sesim diğer apartmanlara da gitmiş. Çünkü deprem oluyor, son kattasınız. Ee, çok korkutucu, çok ürkütücüydü bizim için de. Depremin Çıkış noktası orası, biz Mersin'deyiz. İslahiye, Nurdağ, Kömürler, Nurdağ o bölge, Gaziantep, Kahramanmaraş o bölge çıkış noktası. Ama Hatay, Hatay'da sayalım. Ama biz Mersin'den etkilendik. Düşün yani, onların durumu daha, Allah-u Teala onlara yardım etsin. Çok şükür bir şey yoktu onlarda. Tabi fay hattı belli bir bölgeden geçmişti. İslahiye'nin içinden belli bölgeden geçmişti. Orayı dümdüz yapmıştı zaten. E tabi şimdi e, fay hattı geçiyor ama diğer binalar yıkılmıyor. Depremden sonra bir ay sonra gittim. Yani işler acısı. Tüm apartmanlar, tüm binalar, her yer yerle yeksan olmuş. Yani e, işte bu bize bir şey, bu bize bir e, Allah-u Teala'nın ibreti. İbret bakma, ibretle bakmak lazım. Haddimizi aşmamak lazım. Dedik ya, hayatımızda yaşıyoruz. Doğru yaşayacağız, düz duracağız, dik duracağız. Hayatımıza o şekilde devam edeceğiz. Ama bize Allah-u Teala'nın bir ibreti, ders almak lazım. Allah-u Teala ders almayı nasip etsin. Bir an önce tövbe edip günahlarımızı affı için, varsa yanlış hatalarımız onların affı için Allah-u Teala dua etmeliyiz, yalvarmalıyız. on sekiz yaşıma kadar İslahiye'de bulundum. Aslında <laughs> çocukluk hayatım pek de şey değil yani ya. Nasıl diyeyim? Herkesin olduğu gibi. Tabii bizim zamanımızda şimdiki gibi çocukluk değil de hani nasıl diyeyim? Şimdiki çocuklar tabletle, bilgisayarla, telefonla. <laughs> Ellerinde telefon düşmüyor. Hatta bizim çocuklarımız da öyle. Bizde o zaman öyle şeyler yoktu. Ee, dışarıda arkadaşlarımızla futbol oynardık, gezerdik, ee, piknikler yapardık. Daha bir eğlenceliydi o zamanlar. Daha bir güzeldi. Ama şimdi ise telefonlar, tabletler çocukların ellerinden düşmüyor. Çocukken dini eğitim almadım. Dedem Allah razı olsun bizi elimizden tutup camiye götürürdü. Bize dedem öğretti camide, camiye gitmemizi. Ee, orada müezzinliği öğrendik. Daha sonra işte İslam'a ısındık. Bu şekilde buradan da rahmet diliyorum kendisine. Makamı cennet olsun inşallah. Mekanı cennet olsun. Kabri nur olsun.
Kur'an kursunda daha sonra okudum. Kur'an-ı Kerim'imi geliştirdim. Tabii insanın kendi azmi de olması gerekiyor. Azmin olmazsa, bir isteğin olmazsa <laughs> öğrenme şeyin de olmuyor. İşte azimle, her şey istekle olur, azimle olur. Orada öğrendim. Ekseri hafızlardan, Türkiye'nin tanınmış hafızlarından, onları dinleyerekten, onlardan ilham alaraktan Kur'an-ı Kerim'i öğrendim, okudum. Onların kıraatı üzerinden kendimi geliştirmeye, çalışmaya çalıştım diyeyim. Arkadaşlarla camiye giderdik. Hatta <laughs> müezzinlik için yarışırdık. O müezzinlik yapacak, o müezzinlik diye. Hatta imam sağa sola selam vermeden bile biz hemen müezzinliğe kalkardık. O derecede yarışırdık yani müezzinlik yapmak için. Hatta daha öteye gideyim, kavga ettiğimiz bile oluyordu müezzinlik yapmak için. <laughs> Şimdi bakıyorum camiler gençlerle dolması gerekirken camilerimiz inşallah Allahu Teala'nın ihsanı ve ikramıyla camilerimiz de dolar. Camiler ilim yuvalarıdır. Yani Allah'ın evidir sonuçta. Oraya giren her türlü maddi manevi kötülüklerden temizlik, temizlenir, arınır. Üniversiteye gittiğimde işte o zamanlar on sekiz ila on dokuz yaşlarındaydım. Yani aslında şöyle, üniversiteye gittik tabii iki bin altı yılında ailevi durum olaraktan, maddi olaraktan pek de durumumuz iyi değildi. Devlet yurduna gittiğimde devlet yurdunu anlamadım. Orada kapıda bir güvenlik abimiz vardı girişte. Dedi bak şurada Kur'an kursu var dedi. Oraya da gidebilirsin dedi. Aslında benim dönüm noktam orası oldu. Kur'an kursu. Üniversite hayatım boyunca Kur'an kursunda kaldım. Hem Kur'an kursunda kaldım. Hem dünyevi hem ahiret hem uhrevi hayatımı orada devam ettirdim. Güzel oldu yani. Çok şey kattı. Çok güzel arkadaşlıklar edindik. Ee, harama bulaşmadık çok şükür orada. Yani o şekilde devam ettirdik hayatımızı. Dersler gördük orada. Kur'an-ı Kerim'i geliştirdim. Arapça derslere yetişemedim. Tecvid gördüm. Tabi o zamanlar biraz daha gençliksin. Ders olduğunda biraz daha dünyalığa dönüyorsun. Tabi beş vakit namazımızı kılıyorduk. Kur'an-ı Kerim okuyorduk da tam detaya inemiyorduk o zaman işte. Keşke o zamanlar hocalarımızı dinleyip onların söylemiş oldukları doğrultuda daha hareket edebilseydik ama işte yine çok şükür diyoruz hayatımıza.
Hobilerim var. Hafta sonu çocuklarla gezeriz. Sahile gideriz. Kahvaltımızı hatta sabah erkenden uyanırız. Kahvaltımızı sahilde yaparız bazen. Çok sıcak olduğu zamanlarda bizim Mersin bölgesi aşırı nemlidir. Çok sıcaktır. Sıcak olduğumuzda da yirmi kilometre yukarımızda dağ tarafında yaylaya çıkarız. Çocukları gezdiririm. Çocuk, hani eşimle beraber gezerim tabii. <laughs> Eşi de ayrı bırakmayız, eşimle beraber gezeriz. Onun dışında işten güçten fırsat bulduğumuzda çocuklarla ilgilenirim ekseri. Ee, yeşillikler var bizim bu iş bölgesinde. Yeşillikler, e, bahçeleri gezerim. Bahçelere bakmayı çok severim işte. Aile önemlidir. Hani onların hakkı da vardır. Çoluğun çocuğun, eşin, onların hakkı vardır. Peygamber Efendimiz de diyor ya bir hadis-i şerifinde, yediğinden onlara da yedir. Giydiğinden onlara da giydir. Kötü söz söyleme. O şekilde yani o minval üzere hareket etmeye çalışıyoruz yani. Cuma günü Müslümanların bayramı. Peygamber Efendimizin işte hadis-i şeriflerine yola çıkarak o gün işte gerekirse gusül abdesti alınması, tırnakların uzunsa tırnakların kesilmesi, camiye koku sürünerek gelinmesi, temiz kıyafetlerle gelinmesiyle ilgili tabi onlara dikkat etmeliyiz. Yani bu şekilde tavsiyeler var Peygamber Efendimizin. Onlara elimizden geldiği kadar uymaya çalışıyoruz. Cuma sabah erken uyanırım. Sabah namazı akabinde. Sabah namazı kıldıktan sonra akabinde Kur'an-ı Kerim okurum. Uyumam. Tabi sabah namazından sonra uyumak rızka engeldir seher vaktinde. Onu bilirim. Özen, uyumamaya özen gösteririm. Eğer o gün yorgun değilsem uyumamaya özen gösteririm. Gerekli hazırlıklar yaparım. İşte tırnaktır, ondan sonra temizliktir.
Ee, diğer iş ve işlemler bitirdikten sonra işe gelirim. Tabii kıyafete de özen göstermeliyiz. İşe gelirim. İşimi yaptıktan sonra e, yine o gün yapacağım Kur'an-ı Kerim okumalar, dualar var ise iş yerimde onları da yaparım. Aile büyüklerimi ararım. Annemi, babamı, cumasını kutlarım, tebrik ederim. Onlar da memnun olurlar. Ee, diğer büyük ailelerimi ararım, dayılarım, teyzelerimi. O şekilde Cuma'ya kadar bu süreç devam eder. Selam verdikten sonra camiye gideriz. Vaaz eden hocamızı dinleriz. Tabi Cuma'ya erken gitmesi, gidilmesi, vaaz eden hocanın dinlenilmesi ile ilgili aslı Cuma'nın amacı o yani. Hutbe ve vaaz eden hocanın dinlenilmesi.
Kıymetli Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti olarak bize düşen İslam davası uğruna azim ve gayret sahibi bir mümin olabilmektir. Azim, İslam'ın hayat veren mesajlarına bağlı kalma kararlılığıdır. Samimi bir niyetle iyiye ve güzele ulaşma arzusudur.
Hocamızı dinleriz. Akabinde namazımızı eda ederiz. O şekilde geri geliriz. Tabi iş yerinden arkadaşlar giden olursa arkadaşlarla beraber gideriz. O şekilde vaktimizi, cumamızı eda ederiz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Yani Cuma günü ayrı bir e, önemi var. Hatta onunla ilgili Kur'an-ı Kerim'de Cuma suresi var. E, mealen şöyle buyrulur. Namaz için camiye çağrıldığınız vakit Allah'ı anmaya koşun. Alışverişi bırakın. Bilesiniz bu sizin için daha hayırlıdır diyor. Ve alışveriş bitti, namaz bittiğinde de tekrar yeryüzüne dağılın, Allah'ın rızkından arayın. Bu bahisle farz olan bir namaz, cuma namazı. Cuma namazının ayrı bir önemi var. Tabi Peygamber Efendimizin sünnetleri var bununla ilgili. Kur'an-ı Kerim'de de bahsediliyor. Ayrı bir özel sure var onunla ilgili. Önemi bambaşka yani. Tabi her gün bizim için ayrı da Cuma daha bir ayrı. Derler ki Araplar ahsen var, hasen var, bir ahsen var. Hasen güzel, ahsen daha güzel. Tüm gün, diğer günleri hasen diyelim, Cuma günü de ahsen diyelim. Daha güzel.
Farz-ı misal örnek vereyim. Şimdi yatsı ezanı okundu. Ben hemen kılmaya çalışırım. Çünkü şeytan bırakmaz. Uyutmaya çalışır. Uyutur seni. Uyuduğunda da kalır gider o vaktin. Ondan dolayı hani e, diğer namazlardaki gösterdiğim özeni, dikkati cuma namazında da, da gösteriyorum. Ve dikkat ediyoruz. Cuma namazından çıktıktan sonraki hissiyatım e, sonuçta Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de belirtmiş olduğu görevi yerine getiriyoruz. E, ruhen, e, bedenen, aklen, manen daha bir e, kendimizi rahat hissediyoruz. Görevimizi tamamlamış olmanın mutluluğu içerisinde ve huzur içerisinde o şekilde devam ediyoruz. İmkanım olsaydı yani e, tabi camileri gezmek de sevaptır. Hatta teravih namazlarında derler eskiler, camileri gezelim. Her gün bir camiye giden olurdu mesela otuz cum, otuz veya yirmi dokuz teravih hani Ramazan'da. Her bir camiye gezen arkadaşlarımız da vardı zamanında, akrabalardan da vardı. Tabi cuma namazını kılmak için hani ibadet yerleri hepimizin aynı. Camiler, ibadet yerlerimiz. Her camimiz ayrı bir güzel, ayrı bir özenli, ayrı bir hissiyatı var. Muhafazakar aileden geldiğimiz için öyle e, normal bir hayatımız var bizim. Normal bir hayat yaşıyoruz. Hızlı yaşamak değil. Amaç hani Müslümanca yaşamak. E, o şekilde hani Allahu Teala'nın vermiş olduğu ömrü, nefesi e, kendisinin istediği şekilde, kendisinin emir ve yasakları doğrultusunda yaşamak istiyorum. O şekilde yaşarım. Kendimi o şekilde düstur edinmişim. Tabi onun dışında da çıkamayız. Helal haram hassasiyetimize dikkat ederiz. Babamız bizi onca emekle, helalle besledi. Yine annemiz de o şekilde çok bizim için şeyler çekti, sıkıntılar çekti. Şimdi daha önce bilmiyorduk ama şimdi biz de evlat sahibi olunca veya büyüyünce az buçuk farkına varıyoruz annemizin, babamızın kıymetini. Onların bize vermiş olduğu duygu ve düşüncelerle biz de hayatımızı idame ettiriyoruz. Mesela diyelim bir şey yaptığımızda acaba diyoruz bu Yanlış, bu haram. Bu bize uygun olmaz. Bu bize yanlış olur, ters olur gibisinden. Bize o hassasiyeti, o duyguyu aşıladılar. Allah razı olsun onlarından, onlardan. Biz de o duygu ve hassasiyeti şimdiki ve ileriki hayatımızda devam ettirmeye, onu götürmeye gayret ediyoruz. Kimseye zararımız olmaz bizim. Faydamız olur, <laughs> zararımız olmaz. Hani neme lazım değil de, hani her koyun kendi bacağından asılır değil de bir insana bir e, yanlış gördüğümüz bir şeyi düzeltmeye. Hani diyorlar ya, bildiğimin alimi, bilmediğimin talibiyim. Biz bildiğimizin alimi olup insanlara bir şey vermeye, onlara bir şey katmaya gayret gösterme çabasındayım. O niyetteyim. Herkes iyi olsun. Hani farklılıklarımız zenginlik sayacağız. Şu şöyle, şu niye böyle gibisinden değil de o da öyle, onu öyle kabulleneceğiz, dua edeceğiz. O da onun hayatı değişmesi için Allah-u Teala'ya dua edeceğiz. O daha güzel hayat yaşaması için ona da Allah'ın hidayeti, ihsan ve ikram için dua edeceğiz. Niye demeyeceğiz? Niye böyle? Yani birini gördün, sarhoş gördün, aa yaşa bak, aa şuna bak. Değil de Allahu Teala bilir, sen bilemezsin. Kimsenin yani iç yüzünü bilemezsin. Yani imanın kimde olduğu belli olmaz. Ondan dolayı hayata bakış açım hep yani iyi olmuştur. Ki bu zamanla geçtikçe, gün geçtikçe daha da farkında oluyorsun bazı şeylerin, bazı e, duygu ve düşüncelerin. Biz de kendi çocuklarımızı o şekilde yetiştirmek ve e, büyütmek çabasındayız.